الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem aleykum bir rifki. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ekrimna fehmen nebiyyin ve hifzal murselin ve ilhame melâiketil mukarrabin. Amin. Aziz ve muhterem cemaat-i müslimin. Allah-u Zülcelal'in lütfu keremiyle bir cuma ibadetini daha yapabilecek akıl, sağlık, hürriyet ve iman sahibi kullar olarak bu mukaddes mekanda bir araya geldik. Yüce Rabbimize ne kadar hamdü sena etsek, ne hamdi ifade etmeye gücümüz yeter, ne de şükrü ifadeye gücümüz yeter. Değil mi ki sağlığımız var, değil mi ki imanımız var, değil mi ki özgürlüğümüz var, değil mi ki Allah'ımızın yolunda kullanabileceğimiz bir aklımız var? Bunların hepsi bizim Yüce Rabbimizden bize ikram edilen en büyük kazanımlarımız, nimetlerimizdir.
Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam tıpkı bizim yaptığımız gibi haftanın belirli günlerinde dostlarıyla sohbet edermiş. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu güzel sohbetlerini dinleyen dostları, onları evlerinde çocuklarıyla, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ahirete göçüşünden sonra başka memleketlere yapmış oldukları seyahatlerde veya başka memleketlere yerleşmelerinden sonra o bölgelerdeki insanlara aktarırlarmış. İnsanoğlu sahip olduğu bilgiyi paylaşınca o zaman o bilginin bir değeri oluyor. İman değerlerini, iman esaslarını, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği Kur'an hükümlerini ve İslam hükümlerini ancak yaşayınca ve yaşadıklarını başkalarına öğretince o bilgilerin bir değeri oluyor. Sahabe-i kiram efendilerimiz bunu hayatlarına yansıtmışlar. Gittikleri memleketlerdeki insanlar onları görmüş ve örnek almışlar. Sahabe-i kiram efendilerimizin bu noktadaki başarısı elbette ki ilim, amel ve ihlası birleştirdikleri o önemli çizgidir. Her birimizin hayatında pek çok bilinen konu var. Her birimiz İslam'a dair pek çok konuyu öğreniyoruz ama okumak suretiyle, ama dinlemek suretiyle, ama başka vesilelerle bilgiye erişiyoruz. Bu erişmiş olduğumuz bilgiyi hayatımıza aktardığımızda bilgi o zaman değerli oluyor. Erişmiş olduğumuz bilgiyi hayatımıza aktarmanın yanında çevremizdeki insanlara da sunduğumuzda bilgi o zaman çok önemli bir şekilde İslami yaşantıya dönüyor. Yine sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir günde dostlarıyla sohbet ederken dostlarına şöyle bir tavsiyede bulunuyor. Aleyküm bir rifki. Sizlere yumuşak huylu olmayı tavsiye ederim. Bunu birkaç defa, birkaç mecliste farklı farklı insanlara tavsiye ettiğini, öğüt olarak sunduğunu görüyoruz.
Önemli hadis kitaplarımız, sizin çok iyi bildiğiniz Kütüb-ü Sitte dediğimiz Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi gibi kitaplarda bu hadisi şerifler var. Yumuşak huylu olmak, çevredeki insanları kırmamak, insanlara muamele ederken sözün kırıcı olmayanını seçmek gibi önemli bir nasihat var. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Zülcelal sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bu yönde yönlendiriyor. Yani kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı, yaşantısı nedir diye bir soru sorulduğunda Hazreti Ayşe anneciğimizin verdiği o veciz cevap, herkes tarafından bilinen o cevap gerçekten Peygamberimizin hayatında ortaya çıkıyor. Hazreti Ayşe anneciğimizin cevabı nedir? Onun ahlakı Kur'an idi. Yani Kur'an-ı Kerim'i okursanız, lafzını okuyarak ibadet sevabı alır. Manasını okuyarak heyecanını duyar. Manasını okumak suretiyle, tefsirleri okumak suretiyle bir Kur'an kültürüne sahip olursa bir Müslüman, o zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl bir hayat yaşadığını en iyi şekilde anlayacaktır. Allahu Zülcelal sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a seslenirken çok net bir ifadeyle şöyle buyuruyor. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ. Sen böyle hırçın, kalbi katı, sert bir mizaçtaki kişi olsaydın, لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. O Müslümanların tamamı senin çevrenden dağılır giderlerdi. İnsan kendi çocuğunu, kendi eşini, kendi arkadaşını, kendi çalışanını veya yanında çalıştığı insanı ancak uygun dil ile ikna edebilir. Hatta daha ötesini söyleyebiliriz. Bizim hayatımıza anlam ve renk katan o evlerimizdeki kediler, yine evlerimizin civarında bulunan diğer varlıklar, kedisiydi, köpeğiydi, Allah'ın bizim hizmetimize sunmuş olduğu koyunuydu, ineğiydi. Bunların hepsi bizden o yufka davranışı bekler. Atlarımızı beslerken onları hoş hale getirecek şeker ikram ederiz. Onları okşarız. Nasıl ki bütün varlıklar okşanmayı istiyor, Aynı şekilde insan da okşanmayı istiyor. İnsanı en tatlı şekilde okşama yöntemi onu hoş bir hale getiren konuşma yöntemidir. İnsana tatlı söz, hani bizim atasözlerimiz içinde de var. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır diye bir söz var. Kimse yılan değildir ama insanlar gerçekten tatlı dille karşılaştıklarında muhakkak oradaki öfkeyi dindirmek mümkün olur. Bizim için, hele de belli yaşa gelenler için elbette hayatın yorgunlukları var. Bu hayat ciddi manada yoruyor, bu hayat ciddi manada insanların sinirlerini gerebiliyor. Bunlar normal şeyler ama hayatın bizi yorması bizim çevremizdekileri yormamızı meşru hale getirmez. Biz her zaman munis, yumuşak söz kullanan, kırıcı olmayan, hem evindeki eşine, hem işindeki yardımcısına, hem talebesine, hem öğrencisine, hem arkadaşına, hem komşusuna, hatta yolda trafikte gittiğinde önüne hata yaparak çıkan kişiye de mutlaka en uygun dili kullanan kişiler olmalıyız. Toplumu yaşatacak olanlar iki sınıf insandır. Gençlerin gücü iş görür, ihtiyarların tecrübesi o gücü sağlıklı şekilde yönlendirir. Gençler öfkeli ihtiyarları, öfkeli yaşlıları görürse daha yaşlanmadan öfkeli hale gelirler. Ama gençler sakin, kırmadan, uygun dille yönlendirilirse onlar ilerleyen dönemde bu toplumda çok iş görürler. Onun için sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi dostlarına ısrarla aleyküm bir rifki, size ısrarla yumuşak söz, kırıcı olmayan söz, okşayan söz, çevredekileri kucaklayan söz söylemenizi tavsiye ediyorum buyuruyor. Bu çok önemli bir hadise. Bizim yaşadığımız hayatta her birimiz mazeret buluyoruz. Geçenlerde bir arkadaşımın bir meselesi vardı. Birkaç yerde anlattım, çok hoşuma gittiği için yine anlatıyorum. Bazı şey var ki bir anlatmakla çözülmüyor. Yani arkadaş trafikte gidiyor, yanında eşi var, biraz da dalgın. Bir yere gelmiş, kırmızı ışık yanmış. Oradan öteye gidemiyor. Arkasında da birisi var. Kırmızı ışığın yandığını gördüğü halde önündeki kişiye ısrarla korna çalıyor. Çalmış çalmış, artık bizim arkadaş bakmış ki bu adam çok sinirli. Arabanın camlarını da kapatmış. Gelirse demiş ben bununla sıkıntı yaşamayayım.
Biraz sonra adam arabasından inmiş, gelmiş, bunun camına yumrukla vurmuş. Tabii cam kapalı olduğu için ona vuramamış. Dönmüş, çok affedersiniz, ağır bir küfür yapmış hem de annesine. Bizim arkadaş bunun üzerine camını azıcık açmış, onun duyabileceği şekilde, ben senin kıymetli anneciğinin ellerinin ve ayaklarının altını öperim demiş. Anneciğine hürmetlerimi arz ederim, ellerini ayaklarının altını öperim demiş. Öbür adam şöyle bir durmuş. Halbuki bu onun annesine kötü bir söz söyledi. Bizim arkadaşımız ise çok güzel bir olgunlukla o adamın bütün sinirini bir anda bitirmiş. Bu sefer demiş ki, kırmızı yeşile dönmüş, sen arabayı kenara çek de seninle biraz dertleşelim demiş. Çekmiş arabayı kenara bizim arkadaşımız. Korkacak bir adam değil yani, güçlü kuvvetli bir adam ama akıllı bir adam. Gücü kuvveti öne çıkardığımız yerde iş bitiyor zaten. Demiş ki ya ben sana kötü söz söyledim. Sense benim annemin ayaklarının altından öpeceğini söylüyorsun. Nedir demiş bu işin hikmeti? Demiş ki ona, sizi çok sinirli gördüm demiş. Belli ki bir yere hırsla gidiyorsunuz. Evet demiş, beni aldattı birileri. Ben o hırsla çıktım, onları vurmaya gidiyordum. Ama sen beni frenledin, sana da kızdım. Sen bana bir laf desen seni sıraya alacaktım demiş. Fakat sen böyle yumuşak deyince ben bir şey diyemedim. Almış, anlatmış tatlı bir şekilde o kötü düşüncesinden onu çevirmiş. Şimdi hani söz ola baş kese demişler. Söz ola baş getire. Hani bir insan bir söz söyler, karşısındakinin hayatını bitirir. Ama bir insan bir söz söyler, koskoca bir toplumu ihya eder. Dilimizi yufka söze, kırmayan söze, okşayan söze alıştırmamız lazım. Artık biz belli bir olgunluğa gelmiş insanlarız. Çocuklarımız var, evlatlarımız var. Pek çok insan çevremizde bizden destek bekliyor. Öyle olgun olmalıyız ki arası bozuk olanlara arabulucu olmalıyız. Hakem olmalıyız. Sıkıntısı olanlara derman olmalıyız. İstişare için bize müracaat edenlere sağlıklı bilgi vermeliyiz. Bunun için bolca Kur'an-ı Kerim okumalı, Kur'an-ı Kerim'in manasını ve tefsirini okumalı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okumalı ve güzel insanların hayatından örnekler almalıyız. Aksi takdirde bu hayatın içinde sıradan birisi oluruz.
Bir an bakarsınız sokak kavgasına karışan kişi haline döneriz. Allah muhafaza etsin. Bir an bakarsınız ki başka sıkıntıların içine düşeriz. Bugünlerde bakıyorum genç kızlarımız, genç delikanlılarımız daha evliliğin farkına varamadan birbiriyle kavga ediyorlar. Allah'a hamdolsun hakemlikten yorulmam. Bu durumdakilere hakemlik yapmaktan memnuniyet duyarım. Bu bir ibadettir. Ancak tarafları dinliyorum. Hani bizim bir güzel tabirimiz var. Fındık kabuğunu doldurmayacak bir mesele. Yani fındık kabuğu dolmaz bunlarla. Ama birbirine küsmüş. Birbirinden boşanacakmış. Efendim bir kısmı, kadın kısmı bu Meret İstanbul Sözleşmesi var ya, nasıl düzelecek o da ayrı bir bela. Ona sırtını alarak ben senden ayrılırım diyor. Kadın kocası için uzaklaştırma kararı alıyor. Koca sinirleniyor, onu dövmeye kalkıyor. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a iman eden bir Müslüman elini hanımına kaldıramaz. Öyle bir şey yok. Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımlarına bir sefer olsun elini kaldırdığı yok. Onların gönlünü alabilmek için elinden gelen gayreti gösteriyor. Bilmiyorsa öğrenecek insan. Eğer evinde bir sıkıntı yaşıyorsa o sıkıntıyı giderebilmek için kendisinden tecrübeli olduğunu düşündüğü, yuvası huzurla yürüyen kişilerden istifade edecek. Hanımefendi de gidecek, beyefendi de gidecek. Evet, bir kısım psikologlara danışmak var, onlardan bilgi almak var. Bu da doğrudur. Ama bazı işler var ki candan olana bakmak lazım. Candan böyle gidecek, gerçekten bir hayat yaşamış. Hani bizim kürsü çok yeri değil diyorlar, bana takılıyorlar da önemli değil, ben söyleyeyim yine. Bizim bir uzun saçlı bir şarkıcımız böyle düşündüren Nasrettin Hoca tarzında bir Barış Manço'muz vardı. Allah rahmet eylesin. Onun bir sözü vardı. Çok önemli bir söz. Kimse onu duymuyor. Herkes ona şarkı diye bakıyor. Bir yastıkta tam kırk yıl diye bir sözü, şarkısı vardı. O kırk yıl kolay bir şey değil. İnsanların birbirine kırk yıl tahammül etmesi, elli yıl tahammül etmesi karşılıklı anlayışladır. Veya bir taraf gerçekten çok fedakardır, öbür taraf eksiklerini göremez. Herkes eksiğini görürse her taraf mükemmel olur. Bunun özü de rıfktır. Yani yumuşak huylu olmaktır. Sözün yumuşak olanını tercih etmektir. Çocuklarımıza anlatmamız gereken bu. Bir yuvayı kurarken çok büyük heyecanlarla kuruyoruz.
O yuvanın içinde ne olması gerekirse, iğnesinden tutun da alınabilecek bütün eşyaları büyük fedakarlık, fedakarlıklarla alıyoruz. Gelin hanımın ailesi aynı fedakarlık, damat efendinin ailesi aynı fedakarlık. İş yuvayı yürütmeye geldiğinde herkes sen hot, ben hot, bu ineğe kim verecek? Ota geliyor yani. Böyle bir dünya olmaz. Bizim asıl meselemiz, efendim beni dinlemedi. Olsun, sen dinle, ne olur yani. Ben dinleyeyim, ne olur? Kaybedecek olduğum nedir? Hayatımı paylaştığım insanın önünde boyun bükmekte ne mahzur var ya? Allah Celle Celaluhu bize buyuruyor ki, "Ahastumuhunne bi emanetillah." Hanımlarınızı Allah'ın emaneti olarak aldınız. وَاسْتَحْلَلْتُمْ فُرُوجَهُنَّ بِكَلِمَةِ اللّٰهِ. Onların namuslarını Allah'ın adını anarak helal hale getirdiniz. Ne diyoruz? Allah'ın emri, peygamberin kavli, İmam-ı Azam'ın veya İmam Şafii'nin içtihadı ile seni karılığa aldım, seni kocalığa kabul ettim diyoruz. Cümleler bunlar değil mi? Bir ibadetin içinde duran insanlar olarak en yufka sözleri seçmek durumundayız. Ev içinde olsun, ev dışında olsun. Sözü yufka olan herkes kazanır. Sözü sert olan hiç kimse kazanamıyor maalesef. Biz kazanamıyoruz. Kırdığımız insanlar geri dönmüyor. Yani bir kediyi bile sevecek olsak hayvancağız bakıyor, bundan bana zarar gelir mi? Şöyle bir kestiriyor. Bizim tavrımıza göre, gönlümüzün yufkalığına göre yanaşıyor şöyle biraz kuyruğunu sürtüyor filan paçalarımıza. Bakıyor ki bundan bana zarar gelmez. Hadi şöyle biraz kendimi sevdireyim. Varlıklar böyle istiyor. Biz aynısını istemiyor muyuz? Şimdi size vaaz ederken ben kalksam desem ki şöyle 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 topyekün cehennem desem hiç dinlemek istemezsiniz. Sizden de bir tanesinin bakışları beni rahatsız edecek olsa, şimdi hepinizinki son derece seven bir bakış, ben de konuşamam. İnsanlar birbirini güzel sözleriyle, gönüllerindeki huzurlarıyla ikna eder. Çocuklarımıza bunu anlatmamız lazım. Son dönemde bundan mahrum olduk. İletişimimiz koptu. Karşılıklı alakamız çok zayıfladı. Ben kendi adıma söylüyorum. Yani öyle bir yere geldik ki sokaktaki çocuğu sevemiyorsun. Eskiden severdiniz.
Biz küçüktük, mahalleden amcalar geçerdi. Şöyle başımızı okşar, nasılsınız filan. Hatamız varsa başımızı okşar. Senin baban hoca, sana bu davranış yakışmıyor derdi. O kadar güzel bir cümle ki. Varsa delikanlılığın bir daha yap onu bakalım hadi. Çünkü o senin babanı tanıyor. E sen de buna göre şekil alıyorsun. Biz cümlelerimizi sürekli böyle kurmak durumundayız. Bakıyorum ekranlara, bir tarafta vurdu kırdı. Öbüründe de vurdu kırdı. Öbüründe de vurdu kırdı. Ya arkadaş, yani böyle yönlendiren, ruh veren, heyecanlandıran bir şey bulamayacak mıyız biz? E bulamıyorsak biz kendimiz yapacağız. Kendi çoluğumuzla çocuğumuzla oturacağız, güzellikleri konuşacağız. Sonra ne oluyor? Bizi musalla taşına koyduklarında bizimle ilgili tezkiye yapılırken soru soracaklar. Merhumu nasıl bilirdiniz? Hayat boyunca bağırıp çağıran bir adam. Nasıl desin adam iyi bilirdim onu? Kerhen bir şey diyor, çekip gidiyor. O kadar güzel olmalı ki, o güzel olmanın yolunu da o kadar güzel açmalı ki, herkes bizden bahsederken bizim gidişimiz onları üzmeli. Hani var ya, yadında mı doğduğun günler, sen ağlar idin, gülerdi alem. Öyle bir ömür sür ki, mevtin matem olsun, hayatın sana alem. Yani sen al, bir dünya vardı, dünyaya gelirken sen ağlayarak geldin, herkes senin gelişinle mutlu oldu. Öyle güzel bir hayat sür ki senin ölümün sana mutluluk, fakat geri kalanlara matem olsun. Desinler ki böyle güzel bir adam gitti. Çatalca'dan biri gitti. Bunun gidişiyle biz çok şeyler kaybettik diyebilsin insanlar. İnsanlar da imrensin. Biz bura, bura, buna erişmeliyiz. Öyle bir nimete kavuşmalıyız desin. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dostlarına bunu anlatıyor. Sahabe-i kiram efendilerimiz vaktiyle çok sakin insanlar değil, çok öfkeli insanlar. Her insan gibi onların da hayatında sinir var, sertlik var ama onları frenleyen, dizginleyen bir kitap var önlerinde. Kur'an-ı Kerim. Bir Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam var önlerinde. O ikisine bağlandıkları an bakıyorlar hayata, Peygamberimiz sakin davranıyor.
Karşılaştığı ilk yanlışta o yanlışı yapan kişiyi bir anda cezalandırmıyor. Bir anda ona ağır söz söylemiyor. Bir anda onu kovmuyor. En uç örneği verelim size. Mescide geliyor bir Arap köylüsü. Demek ki o günün örfü öyle. Şimdiki gibi özel tuvaletler, şunlar bunlar yok. Kıyafeti de müsait, uzunca bir kıyafet. Çekiliyor bir direğin dibine. O gün mescit kum. Mescidin kumluk kısmı. Orada kumluk var. Ha, Ümre'ye gidenleriniz bilir hani o kumluk denen kısım. O kumluk kısımda direğin dibine, hurma ağaçlarından bir tanesinin dibine çok affedersiniz küçük abdestini yapıyor. Oradakiler birden sinirleniyorlar. Birden kızıyorlar. İki şeye kızıyorlar. Bir, mescidin kutsiyetine halel getirdi. İki, orada milletin içinde küçük abdestini yaptı. Fakat adamın geldiği yer o günkü şartlarda köy, öyle bir dünyadan gelmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dostları sert tavır gösterince Efendimiz onları durduruyor. Durun bakalım. Çağırın onu bana. Çağırıyor, geliyor. Önce dostlarına diyor ki siz de bir kova su alın oraya dökün. Bakın çok enteresan bir şey bu. Ona deseydi ki sen bir yanlış yaptın. Yaptığın yanlışı bir daha yapma. Hadi git bir kova su al oraya dök deseydi belki adam onu yapmayabilirdi. Çünkü daha yanlış olduğunu kabul etme aşamasına gelmedi. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona diyor ki sen böyle yapma. Bu yaptığın yanlıştır. Mescid içinde bu işlem yapılmaz. Dolayısıyla sen kendini bu yanlıştan arındırmak için hazırla. Tatlı bir dille onu uyarıyor. O da tamam diyor. Ona kızanlara da diyor ki siz ki bu kadar zaman tecrübelisiniz. Hadi bakalım o kardeşimize gösterdiğiniz sert tavrı bir kova su dökmek suretiyle telafi edin. Onlar da suyu döküyorlar. Derken o kişi dönüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu nasihatinden sonra diyor ki Allahümme gfirli ve li Muhammed ve la yagfir li gayrina ahad. Ya Rabbi beni ve Muhammed'i affeyle. Geri kalanları bırak. Neden? Ona kim yufka davrandıysa, yumuşak davrandıysa adam o kadar bulunuyor. Ama sonrasında bir daha onu yapmaz. Biz de hayatımızın içinde yumuşaklığı, sözün uygun olanını, kin ve nefret ifade etmeyenini kullanmaya alışırsak başarıya erişiriz. Mevla Teala cümlemize sabrı nasip eylesin, sabırlı dostlar nasip eylesin, doğru konuşabilmeyi, yumuşak cümleler kurabilmeyi ve yumuşak cümleler kuran, insanı galeyana getirmeyen cümleler kuran arkadaşlar nasip eylesin.
Bugün için bütün İstanbul'umuzda İstanbul Müftülüğü'nün dini ve hayri hizmetleri için yardım talebinde bulunulmakta. İnşallah Mevla Teala yardımlarınızı kabul eylesin. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlilerine deva, borçlarına acil edalar ihsan eyle. Bugünlerde ve bundan önce senin sonsuz rahmetine yolcu eylemiş olduğumuz analarımızın, babalarımızın mekanını cennet eyle. Milletimiz için, memleketimiz için gayret gösterenlere güç kuvvet ihsan eyle. Bizleri razı olduğun kullarından eyle. Her türlü haramdan bizleri uzak eyle. Faiz, içki, kumar, zina, sigara ve uyuşturucuya müptela olan kullarını da bunlardan tez zamanda halas eyle. El Fatiha.